ELAZIĞ'DA Keban Barajı'nda balıkçı teknesi battı. Bir kişi kendi çabasıyla kurtulurken tekneyle beraber suya gömülen diğer şahsı kurtarma çalışmaları sürüyor.
Olay merkeze bağlı Fatmalı Köyü mevkii Keban Baraj Gölü'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre iki çalışan baraj gölü üzerinde bulunan alabalık kafeslerini kontrol amaçlı tekne ile suya açıldı. İki çalışan kafeslerdeki ağı gerdirme çalışması yaparken tekne bir anda ters döndü. AÖ kendi çabalarıyla kurtulup kafeslere tutunurken 56 yaşındaki Yaşar Zariç ise tekneyle birlikte suya gömüldü. AÖ yarım saat boyunca bağırarak yardım çağırmaya çalıştı. Bu sırada diğer çalışanlar suda tekneyi görmeyince başka bir tekne ile olay yerine yardıma gitti. Haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, AFAD, jandarma ve Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü Sualtı Grup Amirliği'ne bağlı dalgıçlar sevk edildi. Dalgıçlar kurtulan şahsı yer göstermesi için yanına alarak tekne ile olayın yaşandığı yere gitti. Suda kaybolan şahsın bulunması için çalışmalar sürüyor.